Ronaldo, Ronaldo gol!
Di Maria gitti. Di Maria çevirdi topu. Bir topa gol!
Gol. Ronaldo.
Gol! Ronaldo! Ronaldo! Real Madrid attı golü.
Gol arıyor. Orta Mesut'tan. Kafa vuruşu defanstan arkaya açıldı. Atak sürecek Real Madrid'de. Ortada gol pozisyonu ve top ağlarda Mehmet. Golü verdiler, bir bir oldu. Real Madrid'in beraberlik golü Cristiano Ronaldo. O bölgede dört Real Madrid oyuncudan biriydi. Topa dokundu ve ağlara gönderdi.
Ronaldo solda doğru koşuyorlar şimdi. Etkili olabilir Real Madrid. Uzak noktaya doğru Higuain yöneliyor. Ronaldo ceza alanı. Ronaldo ve gol! Cristiano Ronaldo! on birinci dakika bir sıfır.
O kadar uzak.
Mesut'tan iyi pas ve Ronaldo gol pozisyonu. Ronaldo sıyrıldı, kale boş ve gol! Ronaldo atıyor. iki bir dediniz, gol oldu ve altmış sekizinci dakika. Küçük bir umut penceresi açılıyor Real Madrid tarafında.
Çıkmadılar şimdi Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo! iki bir oldu Ronaldo. Madrid iki bir önde.
Oyuncuyla geldi. Mesut kullandı. Kafa ve gol! Top ağlarda gol. Ronaldo.
Khedira tek top oynadı Ronaldo'ya, Pique. Ronaldo topu aldı. Ronaldo'dan kontrol. Ronaldo kaleye baktı. Ronaldo vurdu. Gol oldu. iki sıfır oldu. Real Madrid fırtına gibi. Real Madrid fırtına gibi. Ronaldo. Real Madrid iki, Barcelona sıfır. Bernabeu yine ayakta. Khedira. Benzema döndü. Ronaldo. Ronaldo vurdu, gol oldu. Ronaldo Terminator attı. Ronaldo. yirmi üçüncü dakika Nou Camp'ta. Ronaldo ve Real Madrid bir sıfır önde. Mesut mükemmel bıraktı aradan. Gol mü gol? Evet gol. Bu kez Ronaldo. Bu kez Ronaldo. Messi Ronaldo. Duello devam ediyor. El Clasico'da goller devam ediyor.
Ronaldo geliyor. Ronaldo ve gol! Cristiano Ronaldo. Real Madrid bir sıfır önde Nou Camp'ta.
Çok önemli bir dakikada çok önemli bir gol.
Pas. Di Maria ikili mücadeleyi kazanırsa ikinci gol şansı. Di Maria ceza alanı içi. Bu yol bırakmak istemiyor. Sıyrıldı. Gol pozisyonu. Pinto, Ronaldo. Son derece uygun durum ve gol! Ronaldo!
Ronaldo vurdu, gol! Çok yakın Ronaldo ve gol! bir bir oldu. El Clasico'da skor bir bire geldi.
Modric'in pası. Karim Benzema harika bıraktı. Ronaldo uzanıyor. El Clasico'da eşitlik var.
Şimdi Gareth Bale ortasını yapıyor arka tarafa. Ronaldo'ya doğru. Ronaldo! Cristiano Ronaldo! Real Madrid bu kez iki bir önde. İşte Gareth Bale, Ronaldo, ardından gol vuruşu.
Ronaldo aldı topu, birebir pozisyon. Ronaldo! Cristiano Ronaldo! Müthiş bir gol! Müthiş bir gol! Harika bir gol! Cristiano Ronaldo Real Madrid'i bir kez daha öne geçiriyor. Sonradan oyuna girdi. Golü attı Cristiano Ronaldo. Camp Nou'da şimdi sessizlik hakim.
Perfil durante todo el partido. Cristiano para Kroos. El centro de Kroos la tiene Benzema, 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 Cristiano, gol. ¡Gol!
Cristiano Ronaldo! Ronaldo! Evet geldi Cristiano Ronaldo, bir gol daha. Cristiano Ronaldo üç sıfır oldu.